iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört futbol sezonu öncesinde Beylerbeyi Stadı'nda Çamlıcaspor'un lig öncesi antrenmanını ziyaret ettik. İstanbul Süper Amatör Lig sekizinci grupta mücadele eden Çamlıcaspor sezona teknik direktör Emre Temizkan'ın önderliğinde hazırlanıyor. Çamlıcaspor'un grubunda Başakşehir, Deniz Köşkler, Dikilitaş, Gazi Osman Paşa, Kartaltepe Kavacık, Koca Sinan, Küçük Ayasofya, Küçükçekmece, Tokat Bereketli ve Tepebağ Kültür yer alıyor. Yok yok. Bak böyle. Böyle bir iğne al. Tamam mı? Gireceğiz. Bak şöyle. Ondan sonra şöyle çıkacağız. Bak böyle gireceğiz. Yakın plana. O bak böyle. İki. İşte bu, bu hareket sağlayacak sana. Aynen aynen. Evet, Beylerbeyi Stadı'ndayız bugün. Yanımızda Çamlıcaspor Teknik Direktörü Emre Temizkan var. Biz Emre Temizkan hocamla aslında geçmişten bugüne kadar sürekli hep telefonda maç skorları, maç tartışmaları yapardık ama bugün uzun bir aradan sonra ilk defa röportaja geldik. Ee, Emre hocam, yeni sezon hayırlısı olsun ilk önce. Ee, takım nasıl? Çamlıcaspor her sene üzerine koya koya giden bir takım. Takımla ilgili bir bilgi alalım ilk önce.
Öncelikle hoş geldiniz. Ee, yeni sezon bize olduğu gibi bütün takımlara da hayırlı olsun. Kazasız belasız e, güzel bir sezon olsun herkes için. E, bu sene dediğiniz gibi iddialı bir takım kurmaya çalıştık. Tecrübeli, birbirinden karakterli, değerli oyuncuları bir araya getirdik. Güzel gençlerimiz de var. Bir şekilde tecrübeli oyuncularımızla gençlerimize bir uyum sağlayıp e, on beş gün sonra başlayacak Süper Amatör Lig'de bir üst lige çıkma hedefiyle çalışmalarımızı son derece e, şey yani iddialı bir şekilde devam ettiriyoruz. E, bu sene yönetimimizin bize koyduğu hedef doğrultusunda hedefimiz üst lig. Rakiplerimizin hepsine saygı duyuyoruz. E, önemli bir rakibimizle deplasmanda başlayacağız. Şu an için keyifli gidiyor çalışmalar.
Şimdi hocam tabii Süper Amatör Lig, şöyle biraz alayım yakınıma hocam. Süper Amatör Lig İstanbul'un en zor ligi. Tabii iş İstanbul olunca da aslında Türkiye'nin de en zor liglerinden biri haline gel- geliyor doğal olarak.
E, siz de sekizinci gruptasınız. Gruptaki takımları bir değerlendirir misiniz?
Yani bir evet, birbirinden değerli rakiplerimiz var.
Hazırlık maçları başladı çünkü.
E, Dikilitaş Spor Kulübü var. Gazi Osman Paşa var. Kavacık var.
Köklü takımlar bile hepsi ya. <laughs>
E, Küçük Ayasofya'nın çalışmalarını mesela iyi buluyoruz. E, köklü kulüpler var. Tepebağ Kültür gibi, ondan sonra Başakşehir gibi. E, yani bütün rakiplerimizi analiz ediyoruz ekibimizle. Açıkçası zor bir gruba düştüğümüzü düşünüyoruz. Ee, ama bunu kolaya çevirmek için de elimizden gelen bütün çabayı oyuncu grubumuzla beraber yapacağız inşallah. Yani kolay bir grupta değiliz, onu söyleyebilirim.
E Şimdi e, hemen daha sohbetimizin başında şey dediniz. Yönetimin koyduğu hedef dediniz. Zaten yönetim artık size demiş ki hocam bizi bir üst lige taşı.
Evet.
Peki kadro kurarken e, bunu mutlaka göze aldınız ama hala çünkü on beş gün kaldı. Ya şurada eksiğimiz var diye bildiğiniz bir nokta var mı? Ya da transfer devam ediyor mu?
Ya şöyle, yüzde doksan yönetimimiz transferlerimizi sağ olsunlar birinci etapımıza yetiştirdi. E, bir tek bir sol bek mevkimizde e, bir problemimiz e, var. Onu da çözmek için uğraşıyoruz. Şu an konuştuğumuz kişiler var, gözlemlediğimiz oyuncular var. Tahminimle o da birkaç gün içerisinde çözümlenir. Onun dışında takımımızda bir problem yok. Genellikle winner oyuncular seçmeye çalıştık. Yani bu ligde e, başarılı olmuş, şampiyonluklar yaşamış, işte birbirlerine uyumlu, daha öncesinde takım çıkarmış arkadaşları seçmeye çalıştık. Şu an son derece siz de görüyorsunuz. Son derece keyifli antrenman, keyifli, evet, keyifli antrenmanımız devam ediyor.
Keyifli bir, evet, yani bir de antrenman çok keyifli hocam.
Bu bir de skora bağlı bir oyundur. Eğer ligler başladığında da skorsal anlamda da mutlu olursak çok keyifli oluruz.
Şimdi ilk maç zor deplasman.
Evet.
E, ne diyorsunuz?
Yani üç ihtimalli bir maç. Dikili Taş da çok iyi takım kurdu. Yakından takip ediyoruz. E biz de iyi bir takım kurduk. Tabii ki rakibimizin bir ev sahibi avantajlığı var. Ama biz de oraya beraberlik için gitmeyeceğiz yani. Biz de ligin ilk maçı o motivasyonla üç puan için gideceğiz oraya.
Evet hocam, şimdi o zaman e, hocama çok teşekkür ediyoruz. Bugün çok değerli vaktini çaldık.
Biz teşekkür ederiz.
Çünkü lige artık on beş gün kaldı. Her dakikayı futbolcularla geçirmek istiyor. Eksikleri görmek istiyor. E, hedef şampiyonluk. E, biz de Çamlıcaspor'a buradan başarılar diliyoruz hocam.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz. Ben de size çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Bu amatör liglerde buraların e, bu şekilde görsel medyada olsun, yazılı medyada olsun bizim yaptıklarımızın insanlar tarafından takip edilmesini sağlıyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Hocam birlikte güçlüyüz.
Sağ olun. Hep beraber. Sağ olun.
<laughs> Evet.
Çok teşekkürler.